Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeniden mutfak videosuyla geldim. Çünkü üzerinden yaklaşık iki sene geçmiş olmasına rağmen videoya gösterdiğiniz ilgi gerçekten çok fazla. Bunun için özellikle teşekkür etmek istedim öncelikle. E, mutfağın son halinde haliyle çok merak ediyorsunuz. Ben de o yüzden sorulara e, cevap vermeye çalışmış olmama rağmen ki artık e, yorumlarınıza cevap vermiyorsam, veremiyorsam zaten aynı sorular geldiği için, çünkü ben hem altında bir yorum sabitledim. Çok fazla sorulan sorulara cevap verdim o yorumlarda. Bir de e, genelde aynı sorular geliyor ve ben zaten cevap vermiş oluyorum. Yorumlara bir göz atarsanız zaten bütün cevapları bulabileceğinizi düşünüyorum. Ama tabii ki de son hali farklı bir şey. Çünkü üzerinden yaklaşık iki sene geçti. Bu da uzun bir süreç. Ve kullanıp e, nasıl memnun kaldık mı diye haliyle merak ediyorsunuz. Bu videoyu da onlara cevap vermek için çekmek istedim. E, diğer videonun da linkini aşağıya bırakırım. Ona da bakabilirsiniz önceki haline. Eğer bu videoyla geldiyseniz, bu videoyla tanıdıysanız önceki videonun da linkini aşağıya sizlere bırakırım. Bu arada aynı zamanda şu anda e, giriş, koridor ve antremizin zeminlerini boyuyoruz. Farklı bir malzeme kullanıyoruz. O videoyu da muhtemelen ben bunu yüklediğimde zaten yüklemiş ve seyretmiş olabilirsiniz. Onun da linkini aşağıya bırakırım. O videoyu da seyredebilirsiniz. Farklı bir malzeme kullandık dediğim gibi. Videonun detaylarını orada bulabilirsiniz. E, muhtemelen şimdiki aklım olsaydı o boyayı kullanırdım diye düşünüyorum. E, ama onu da tabii kullandıkça zeminle ilgili fikirlerimi söyleyeceğim. Sonra da inşallah mutfağı hala zeminini yapamadık. Aslında aklımızda zaten zemin yapmak yoktu. Çünkü zemin boyamak gerçekten evde yaşamamayı gerektiriyor. Zor, basmıyorsunuz. Biz şu anda evde kimse yok. Sadece eşimle ikimiziz. O da boyamak için buradayız ve e, antreyi, koridoru kullanamadığımız için gerçekten evde böyle ceylan gibi sekerek falan hareket ediyoruz. Ve saatlerce bir odada bekliyoruz falan. Zor. E, o yüzden mutfağı da ilk fırsatta e, nasıl diyeyim, içinde çok fazla hareket olmadığında yapabileceğiz. Bir de tabii boyanın e, durumuna göre bakalım memnun kalacak mıyız? Şimdi e, o videoyu izlersiniz. E, ben size bu videonun detaylarıyla başlayayım. Önce bence dolapları inceleyelim. Biliyorsunuz karşılıklı iki tezgahtan oluşuyor burası. Önce dolapları inceleyelim. Sonra da e, en çok merak edilen en son tezgahı konuşuruz. Şimdi öncelikle şuradaki dolaplardan başlarsak burası ocağın üstündeki dolap. Ee, gördüğünüz gibi sürekli yemek yapılan bir yer olmasına rağmen dolaplarda bir sıkıntı yok. Dolaplarda herhangi iki sene içinde bir rötuş da yapılmadı. Dolaplar ne sarardı ne de e, boyası kalktı. Dolaplardan gerçekten memnunuz. Kulpları zaten boyamamıştık. Bunları eğer videoyu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Bunları Karaköy'den almıştık. Ya da Eminönü'nden. <laughs> İki sene geçti ve ben bunu hala hatırlamıyorum. İkisinden biriydi. <laughs> E, kulplar da güzel çıktı bu arada. Onlardan da memnunuz. <laughs> E, dolaplar dediğim gibi şu yan dolaplara doğru da gidelim. Bu da devamı dolapların. Bunlarda da herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi hiçbir yerde rötuş da yok. Ee, şuraya gelirsek burayı o kadar fazla yazan olmuş ki bunu neden boyamadınız, içini neden boyamadınız diye. Bu videoda tekrar söylüyorum, biz içini boyadık. İçi de beyaz. Fakat şu cam renkli. Buraya ekstra başka bir çözüm bulunması gerekiyor. Sıkıntı camda. Buraya ya bir ayna düşünülecek ee, ya da bu da, bu da boyanırsa bilmiyorum nasıl durur. Camı boyamayı hiç düşünemedik açıkçası. Ee, ama buna başka bir formül bulunacak. Dediğim gibi burası boyalı ama cam renkli. O yüzden böyle duruyor. Buna farklı bir formül düşüneceğiz. Buralarda düzgün gördüğünüz gibi. Burası da e, buzdolabının üstü ve burası da gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntısı yok. Aynen duruyor. Dolaplardan gayet memnunuz. İçlerini zaten boyamamıştık. Sadece şu kapak kısmını boyamıştık. İçlerini boyamamıştık. Bu şekilde tezgahın üst kısmından memnunuz. Alt dolaplarımızda da gördüğünüz gibi bir sıkıntımız yok. Şöyle yapayım size, ışıkta farklı olduğu için şu renklerini de görebilin. Alt dolaplarda da herhangi bir rötuş yapmadık. Bunlarda da bir boya kalkması ya da bir sıkıntı yok. Normal günlük temizlikleri yapılıyor. Şöyle alt dolabı komple gösterelim size. Bulaşık makinesini de boyamıştık. Onda da bir sıkıntı yok. Çekmeceler de aynı şekilde duruyor. Ocak kısmı da gayet düzgün bir şekilde duruyor. Burası da karşı tezgahımız. Burası zaten suya çok maruz kalmayan bir taraf. Karşı taraf olduğu için burada lavabo falan yok. Sadece üzerine bir şeyler konuluyor ve günlük kullanılıyor. Yine dolaplarımızda bir sıkıntı yok. Buradaki tezgahı da göstereyim size hatta göstermişken. Tezgaha da şöyle gelelim. Bu tezgahta suya maruz kalmadığı için çok bir sıkıntı olmadı açıkçası ve burada rötuş da yapılmadı. Bu boyandığı gibi duruyor. Ama dediğim gibi burada ne çok fazla yemek yapılıyor, ne doğrama yapılıyor, ne de e, suya maruz kalmıyor burası. O yüzden burası böyle dolaplardan çok bir farkı yok. Normal tertemiz duruyor. Üst dolaplar da aynı şekilde, karşı tezgahtan bir farkı yok. Bu küçük dolabımız da öyle. Dolaplar iki senedir aynı şeyini muhafaza ediyor. Balkonun bu kısmını sonradan yenilemiştik ve size altı ay sonra galiba bir video çekmiştim. Orada zaten bu e, yaptıklarımızı da göstermiştim. Şu malzemeyi çok soran olmuştu. O yüzden bu videoda tekrar bunu hatırlatmak istedim. Bu duvarları kapladığımız bu yumuşak yapışkan malzemeden de gayet memnunuz. Bunun yine linkini bu videoda isterseniz bırakırım. Herhangi bir problem veya kalkma da olmadı. Bundan da memnunuz açıkçası. Bu balkon kısmını tamamen böyle yaptık. Fayans aralarında da bunu kullananlar olduğunu görmüştüm. Ama biz e, fayans arasını boyadığımız için bunu sadece bu kısımda kullandık. Bunu da bu videonun altında linkini mutlaka bırakacağım.
Geldik videonun en ama en çok merak edilen yerine, suya maruz kalan tezgahın bu kısmı. Şimdi e, tabii ki de ben bu herhangi bir şey e, reklam <laughs> falan olmadığı için biz sadece deneyimlerimizi size aktarmak için video çektiğimiz için bütün gerçekliğiyle size anlatacağım. Tezgahın bu kısmı e, bayağı bir rötuş yapıldı açıkçası. Çünkü sürekli suya maruz kalıyor. Hele lavabo kısmı zaten normal bir evye yok içinde, biliyorsunuz videoyu izlediyseniz. Evye yok. Orayı da boyadığımız için sürekli suya maruz kalıyor. E buralarda dolayısıyla temizlendiği için, burada yemek yapıldığı için, ocak burada olduğu için sürekli suyun altında. E, o yüzden bu taraftan çok memnun kaldığımızı söyleyemeyeceğim açıkçası. E, çünkü kapatmamıza rağmen, e, üzerine vernik uygulamamıza rağmen suya maruz kalan yerlerde kalkmalar oldu. Şurada mesela görebilirsiniz. Şu şekilde kalkmalar olabiliyor. Veya e, daha fazla çizikler var. Diğer taraf tertemiz ve rötuşsuz olduğu halde, buralara rötuş atıldığı halde burada yine çizikler kullanıma bağlı olarak işte e, suya dayanıklılık gibi problemler. E, burada kalkmalar oldu. Lavabonun içi zaten şu an rötuşsuz hali görüyorsunuz. Bu şekilde kalkıyor. Buna sürekli müdahale ediliyor ama yine aynı hale alıyor. O yüzden eğer derseniz ki lavabomda evye yok, ben de boyayayım mı derseniz bunu çok tavsiye etmiyorum açıkçası. Bizim e, tezgah malzememiz de çok kaliteli değildi. O yüzden belki ondan da kaynaklanıyor olabilir ama bu kısımdan memnun değiliz, onu söyleyeyim. Karşı taraf suya dayanık, pardon suya maruz kalmayan tarafta hiçbir problem yok. Burası sürekli rötuş görmesine rağmen böyle hala. Gördüğünüz gibi böyle günlük kullanıma bağlı olarak ufak tefek kalkmalar, soyulmalar oldu. Ee, bunu öneriyor musunuz derseniz tamamen kendi kullanımınıza, sizin beklentilerinize bağlı. Ben size hani son halini gösterdim. Ne kadar kullanıldığını da gösterdim. Suya maruz kalmayan yerle burası arasında da çok fark var. Orası rötuşsuz iki senedir aynı şekilde dururken burası çok fazla kullanıldı ve çok fazla suya e, maruz kaldığı için yüz kere dedim ama suya maruz kaldığı için <laughs> orası sürekli kalkıyor. Sürekli rötuş yapılıyor ama e, çözüm olmuyor. E, bilmiyorum bu yeni e, koyduğum videodaki malzemeyi kullansaydık, o boyayı kullansaydık muhtemelen böyle olmazdı. Ama bu bunlar su bazlı boyaları olduğu için biraz daha sıkıntılı olduklarını düşünüyorum. Onun haricinde e, bu fayansları da soruyorsunuz. Bu fayanslarda rötuş da yok. Bunlarda çok bir problem de yok açıkçası. Normal günlük temizlikleri yapılıyor. Ama fayans gibi e, boya kalkması falan olmadı. Tek problemimiz bu günlük kullanılan ve sürekli suyun altında olan fayans ve lavabo.
Cevaplamaya çalıştım. Sizlere iki sene sonraki halini bütün şeffaflığıyla göstermeye çalıştım. Eğer özetleyecek olursak, ki bazen videonun her yerinin izlenmediğini fark ediyorum zaten sorulardan. Özetlemeye çalışırsam, e, dolaplardan ve kullanılmayan, günlük kullanılmayan, az kullanılan tezgahtan çok memnunuz. Hiçbir boya kalkması falan olmadı. Ama e, sürekli suyun altında olan ve e, günlük yemek yapılan, elimizin altında olan, daha fazla e, nasıl diyeyim, çizilmeye, işte suya e, mecbur kullanıldığımız yerlerde sıkıntılar oldu. E, ama boyayıp boyamamak size kalmış. Dediğim gibi bu sadece bizim e, boyarken videoyu da çekelim, belki insanlara yardımcı olabiliriz diyerek çektiğimiz bir videoydu. Profesyonel olmadığımız, benim hiç bilmediğim bir şeydi. Biz sadece elimizdeki imkanlarla yenilemeye çalıştık mutfağı. Memnun muyuz? Memnunuz. Zaten çünkü dediğim gibi tezgahın eski hali de çok güzel değildi açıkçası. Rengi sararmıştı, işte çizilmeler vardı, e, bazı yerlerde kalkmalar vardı. En azından bu şekilde daha temiz durduğunu düşünüyoruz. Fayanslardan da memnunuz. Fayanslarda da herhangi bir sıkıntı yok. Tek problemimiz bu tezgah ve lavabo. Boyayıp boyamamak size kalmış. Umarım sizlere yardımcı olmuştur bu video. Ee, yine ben vloglarımda ya da normal videolarımda ya da işte tekrar merak edilirse, çok fazla sorulursa, ki bu ara gerçekten çok soruluyordu. İki sene geçmiş üzerinden şu anda ne durumda videosunu çeker misiniz diye. O yüzden çekmek istedim. Bir de zaten zeminde boyadığımız için hazır buradayız ve böyle sakiniz diye çekmek istedim. E, umarım sizlere yardımcı olmuştur. Başka sorularınız varsa da videonun altında sorabilirsiniz. Ben memnuniyetle cevaplarım. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'dan zemin videolarını da koyuyorum şu anda. Hem bir yandan boyuyoruz hem de bir yandan orada paylaşıyorum. Profile de sabitleyeceğim zaten. Eğer şimdi gidip bakarsanız orada da görebilirsiniz. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi inşallah işinize yaramıştır. Aklınızdaki sorulara cevap olmuştur. Yine ara ara güncelleriz. Zemini de ara ara güncelleriz. Orada da tabii ki de günlük kullanımda nasıl olacak? Çünkü farklı bir boya, farklı bir malzeme kullandık ve ona aşırı güveniyorum bu arada. E, güncelleriz, bakarız. Yine sorularınıza cevap veririm. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşürüz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I'm digging through the glove box. I thought I had a map in here. The driver's door doesn't lock. I bought the car my junior year. There's candy in my backpack, and you can pick our soundtrack. We're heading for the East Coast tonight. So pack your bags and hold on tight, 'cause we're taking off. Pack, map, here, track is in, pack, map, here, in, track, here, map, pack, here.